Herkese merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle zaten aşağıdan da gördüğünüz üzere Hayatın Kıyısında'nın kitap yorumuyla film yorumunu yapmak için geldim. Ekstra bir bilgi düşmek istiyorum başlamadan önce. Biliyorsunuz ki şu an ülkemizde olan bu virüs salgın dolayısıyla evden çıkmamayı herkes zaten bunu söylüyorlar. Biz de bu süreç içerisinde evden çıkmamaya gayret gösterelim bence. Çünkü maksat aslında bir noktada hani bizim taşıyıcı olmamız gelen verilere göre hani çok daha ölüm oranımızın az olması ama bu taşıyıcılığımız evdeki bireylere, anne babaya, babaanne dede, anneanne dedeye geçebilir ve asıl zaten sıkıntı olan bir noktada bu yani. Bu yüzden evden çıkmamalıyız. Bir noktada kendimizi izole etmeliyiz hayattan. Bu evde kaldığımız süreç içerisinde Doktor Doda'nın evde kal kitap oku tarzında bir hashtag var. Bu hashtag'i takip edebilirsiniz. Dizi izleyip filmler izleyebilirsiniz, ders çalışabilirsiniz, kendinizi geliştirmeye adayabilirsiniz, bir sürü şey yapabilirsiniz. Bunu videonun başına söylemek istedim açıkçası. Ben de bu tarz bir video çekmeyi düşünüyorum ya da işte hani neler yapabilirsiniz bu izole günlerimiz altında, karantina demek istemiyorum ama karantina günlerimiz altında falan neler yapabilirsiniz tarzında bir video çekmek istiyorum aslında. Bakalım. Bunu ben sadece söylemek istedim çünkü yani belki hala daha olayın ciddiyetini kavramamış olanlar vardır, dışarıda gezip tozanlar vardır ya da dışarı çıkma fikrinin altına sığınanlar vardır. Bence bu olmamalı. Hani belli bir durum var gerçekten ve bu durumda da herkesin zaten söylediği şey evden çıkmayın olurken bizim ısrarla evden çıkmaya çalışmamız, gezmeye çalışmamız çok manasız, mantıksız bir hareket. Ha tabii ki de hani mecburi çıkılır ama keyfi için ben çok tasvip etmiyorum açıkçası. Bunu da söylemek istedim. Neyse. Hayatın Kıyısında ben 2017 yılında okuyup zaten hani hem senenin hem de tüm zamanlarımın favorilerini almıştım bu kitaba. Çok sevdiğim, gerçekten kendimle bağdaştırdığım bir kitap açıkçası. O zamanlar belki bu kadar bağdaştırmamıştım fakat şu aralar hani gerçekten yaşadığım süreçlere de baktığım zaman daha da bağdaştırdığım ve hani yaşadığım dönemleri bir noktada gördüğüm bir kitap oldu. Bence herkes bir noktada bu kitabı görür diye hissediyorum ama ben ilk önce konusundan bahsedeyim size. Violet ve Finch adında iki karakterimiz var ve bu iki karakter Çan Kulesi'nde tanışıyorlar. İkisi de Çan Kulesi'nin tepesine çıkmışken ve ikisinin de belki hayali farklıyken, Violet oraya ölmek için çıkmışken ve Finch de oraya yaşadığını hissetmek için, uykuya tekrar dalmamak için çıkmışken bir bakıyoruz ki işler karma karışıklaşıyor. Hani Violet Finch'i kurtarmış tarzında oluyor ama işin aslı Finch'in Violet'i kurtardığı ve bunlar bir şekilde Finch'in deyimiyle bana gülümsediğin için, yani sadece Violet'in ona gülümsediği için işler bir şekilde ikisinin bir proje ödevinde bir araya da takım olmasıyla başlıyor. Bunlar Indiana'yı gezmeye başlıyorlar ve normalde gezdiğin yerlerden bir şey alırken onlar bir şeyler bırakıyorlar. Bu detay çok önemli çünkü kitabın sonlarına dair bu detay birazcık içimizi burkuyor açıkçası. Kitabımızın genel konusu bu şekilde. Finch ile Violet hani yaşamaya çalışıyorlar. Kendi sorunlarını aşmaya çalışıyorlar ve birlikte hani bunların üstünden gelmeye çalışıyorlar ve bunu okumak çok güzel bir şey. Finch'in bu uyanık kalma süreci diye tabir ettiği süreci anlayabilmek, anlamlandırabilmek çok özel bir süreç. Hani düşündürücü bir süreç açıkçası. Gerçekten kitaba baktığımız zaman herkesin bir dönem depresyon ya da depresyon bazlı olaylar yaşadığını görüyoruz ve bu kitap bir noktada hani bunu şey yapıyor. Ya ben bazen şunu düşünüyorum, hani kendimde siz düşünüyor musunuz bilmiyorum. Bazı kitapları okuyorum ve diyorum ki hani bu dert daha büyük, hani ben bazen küçük sorunlar yüzünden kendim bunları kafamda büyütüyorum falan diyorum. Bu kitaplar benim için bu noktada iyi oluyorlar. Onların hayatını okuduğum zaman kendimle bağdaştırıyorum ve bir noktada sonrasında çıkıyorum o üzüntü ruh halinden. Hani bunları kendim yaşıyorum kitapları okurken. Bu kitap da bana hani gerçekten hani kendi hikayemi okuyormuş hissini verdi. Çünkü tam bu kitabı okuduğum zaman, yani bu aralar üzgün bir zamanımdayım. Hani gerçekten ağlamaya deli dehşet ihtiyacım vardı ve kitaptaki karakterlerinin benim hikayeme çok benzemesi beni açıkçası çok şaşırtan bir durum. Ben bu olunca böyle yazar beni görüyor mu, ona göre mi yazmış falan oluyorum. Gerçekten Finch'le Violet'i kendi hayatımda ben buyum ve o da bu falan tarzında hani konumlandırabiliyorum ve bu bana çok garip geliyor açıkçası. Nasıl iki karakter hayatımda, yani kendimde bu kadar benzeyebilir tarzında. Benim çok sevdiğim bir kitap. Gerçekten favorilerime soktuğum bir kitap ve herkesin de okumasını istediğim bir kitap aslında. Sadece 15 yaşından küçüklere tavsiye etmiyorum. Çünkü dediğim gibi içinde hani ağır ruhsal durumlar olduğu için hani etkilenmenizi istemiyorum. Fakat yine de sizin tercihiniz, hani kendiniz bilirsiniz. Belki bir noktada hani faydalanmanıza da yarar sağlayabilir ama benim kendi şahsi görüşüm 15 yaşından küçüklerin okumaması gerektiği ama geri kalan herkesin gerçekten çok fazla okumasını istiyorum. Çünkü benim çok fazla sevdiğim bir kitap. Baktığın zaman sadece ana karakterlerin ön planda bulunduğu bir kitap ama zaten seri bir kitap olmadığı için de bu mantıklı bir hareket diye düşünüyorum. Yan karakterlerimiz yine vardı. Olayları çok güzel bir şekilde bağlayan yan karakterlerimiz vardı. Ve bunlar da kitabın içinde çok güzel işlendirilmişti. Ben beğendim açıkçası kitabı. Bazı ufak tefek sorunlar tabii ki de vardı ama gençlik kitabı kategorisine koyduğunuz zaman bunlar da zaten gözünüzün önünde çok da batmayan detaylar aslında. Baktığım zaman çok geniş, yani bu videoda en çok baktığım zaman dedim galiba. En genişinden baktığım zaman bu kitabı çok sevdiğim ve gerçekten herkese okutmak istediğim bir kitap. Çünkü bir noktada bilinçleneceğini de düşünüyorum. Özellikle zaten Pegasus yayınlarının son sayfaya koyduğu polistir, işte Psikologlar Derneği, Psikiyatristler Derneği'dir. Hani bu numaralar çok güzel. Şurada göstereyim size. Yani bu detay çok güzel bir detay bence. Ben böyle yayıncıları tebrik ediyorum. Öyle işte kitaba dair yorumum bu şekilde. Film yorumuyla biz sonraki güncellemede görüşürüz. Şimdilik sizi çok öptüm. Herkese günaydın. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Şu an uyku düzenimi berbat ettiğim için hiç uyumadım gece boyu. Şu an saat 9 falan olması lazım. Ben Hayatın Kıyısında'yı bitirdim bu arada. 2 günlük bir fire verdim galiba. Hani kitabı 2 gün önce bitirdim. Filmi yavaş yavaş izledim. Hani 10 dakikasını sonra, hani 10 dakika, 20 dakika, yarım saat sonra filmin hepsi şeklinde ilerleyen bir düzenim oldu açıkçası. Genel konuşmam gerekirse filmi hiç sevmedim. Çünkü bunun nedeni gerçekten kitabı okumuş olmam olabilir.
Filmi kesinlikle bu arada Netflix film önerilerimde önereceğim. Çünkü gerçekten baktığın zaman güzel bir gençlik filmiydi, gençlik dram filmiydi. Fakat kitabı bilenler için, bu uyku durumunu bilenler için uyanık kalmaya çalışıyorum durumları, Finch'in ruhsal durumu, Violet'in ruhsal durumu, ailesi, yani her şey genel baktığımız zaman kitabı okuyan birinin filmi sevmesi gerçekten imkansız bence açıkçası. Yani film hakkında konuşmak istemiyorum açıkçası. Çünkü gerçekten filmi kitabın filmiymiş gibi görmüyorum. Hani asla sadece bir at benzerliği, karakter benzerliği falan. Hikayelerde bir nebze benzerliği falan. Çünkü gerçekten hani bana o kitabın verdiği duygusal yoğunluğu asla veremedi. Hani bir kitap uyarlaması şeklinde baktığım zaman asla beğendiğim bir film olmadı. Fakat dediğim gibi normal klasik dram gençlik filmi bazında baktığım zaman da ortalama idare eder bir filmdi. Olmadı ya, geçer not alamadı gerçekten, hani yalan değil şimdi sonlara doğru son 20 dakikada falan bir gözlerim doldu yani, bayağı bir damlalar falan döktüm ama zaten ben yani kapı gıcırdası hani ağlayan bir insan olduğum için çok şey değil ama ben kitabı okuyan bir insanın ağlayacağını düşünmüyorum. Duygulanmak belki yani hadi o da normal, sonuçta birazcık dram filmi ama ağlayacağını düşünmüyorum. Ya gerçekten kitapla kıyasladığım zaman benim için yani çok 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 kötü bir filmdi. Gerçekten çok kötü bir uyarlamaydı. Beğenmediğim uyarlamalar arasına girdi. Hani belki kitabı yeni okuyup da izlediğim için de olabilir. Hani belki kitabı önceki okuduğumda kalsaydı, birazcık daha üzerine hani zaman geçmiş olsaydı filmi daha çok sevebilirdim ama ardı ardına okuyunca hani ve kitapta o duygu yoğunluklarını hissedince, filmde de bomboş baka kalınca herhalde olmadı yani. Ya gerçekten ya bilmiyorum, düşündüğüm zaman aslında uyarlayabilirler miydi Finch'in uyanık kalma durumunu, ruhsal duygularını falan ama ya uyarlanabilirdi belki bir nebze. Zaten en başta Finch karakterinin hani kitapta anlatılanla bambaşka karakter olması zaten filmin de beni açıkçası bir soğuttu, aramızı açtı. Onun da çok büyük bir etkisi var yani filme karşı bir ön yargım olmasında. Ya genel olarak baktığın zaman gerçekten filmi sevmedim. Normal kitabı okumayanlar, sadece filmi izleyenler varsa bu videoyu izleyen aşağı yorum yazsın. Aynı zamanda kitabı izleyip filmini de izleyenler de yorum yazarsa çok sevinirim. Gerçekten çok merak ediyorum. Ben mi bu kadar çok büyütüyorum yoksa gerçekten kitabı okuyan bir insanın filmi sevmesi imkansız mı? Bunu bana aşağıya yazarsanız çok sevinirim. Az önce bitirdim daha, hani baktığınız zaman hani gözlerim bile dolamıyor. Çünkü yani filmdeki o sahneyi asla bağdaştıramadım. Sadece gözlerim doluyor. Mesela filmde de aynı şekilde oldu. Gözlerim doldu çünkü kitaptaki sahne aklıma geldi. Ya düşünün, kitaptaki sahneyi ben görmüyorum bile ama gerçekten gördüğüm ana kıyasla beni daha fazla etkileyebiliyor. Gerçekten çekemeyecekseniz film uyarlaması yapmayın. O kadar sinirliyim ki şu an.
Çok sevdiğim bir kitabın, yani çok sevdiğim ve o kadar o kadar içime bağdaştırdığım bir kitabın hani bu kadar mahvetmeye hakkınız var mıydı ya? Ya gerçekten kitap uyarlaması olarak baktığım zaman sıfır gözümde, sıfır kalite, yani hiç beğenmedim. Hiç hiç beğenmedim. Bayağı da gömdüm şu an. Neyse, konuşmayacağım daha fazla. Genel olarak arkadaşlar beğenmedim açıkçası ben. Yani bir şey gömdüğümü görmüş müydünüz bilmiyorum. Genel olarak her şeyi seviyordum ya, gömdüğüm halimde böyle oluyor işte. Bayağı sinirli falan böyle. İşte beğenmedim. Neyse. Bu sefer de buna kısmetmiş. Yani umarım bundan sonraki izleyeceğim şeyleri daha çok beğenirim. Ama dediğim gibi kesinlikle Netflix film önerileri videosu çekeceğim ve orada bahsedeceğim. Çünkü apayrı bir film olarak ele alıyorum. Asla Hayatın Kıyısında'nın kitabının uyarlamasıymış falan. Yalan. İnanmayın bunlara çünkü asla öyle bir şey yok. Değil de beğenmedim kesinlikle. Neyse, kapatıyorum konuşmayı çünkü gerçekten çok sinirlendim. Kitaba baktığımız zaman kitap benim hayatımda okuduğum en minnoş kitaplardandı ve gerçekten önceden okuduğum yorumunu yapmışım. Ya yorumun başı şu şekilde arkadaşlar. Eğer bir kitabı okumama hakkım olsaydı bu kitabı derdim. Ve eğer bir kitabı okuma hakkım olsaydı bu kitabı derdim demişim yorumun başında. Hani beni ne kadar etkilediğini bu iki cümleden görün. Gerçekten hem okuyup hem okumamak istemiştim. İlk duygularımı hatırladım bu yorumu okuyunca. Çok güzel bir kitaptı gerçekten. Sadece dediğim gibi hani 16 yaşından küçükler okumazsa daha iyi olur. Çünkü ruhsal durumlarla alakalı bayağı bir sıkıntılar var kitapta. Kitabı çok sevdim. Yani siz de bana kitap hakkındaki görüşlerinizi yazabilirsiniz. Film hakkında sevmediyseniz yazın, sevdiyseniz yazmayın. <laughs> Çünkü ben sevmedim. Neyse, sizi çok öpüyorum. Bu arada biliyorsunuz zaten bunu. Yorumlarınızı esirgemeyin. Bu arada şaka yapıyorum. Sevdiyseniz de sevdiğinizi söyleyin. Yani çok büyük ihtimal kitabı okumamışsınızdır. Ben ona eminim yani. <laughs> Öyle. Bana video önerileri yapmayı gerçekten unutmayın. Çünkü bu boş hani zamanlarda, yani evde durduğumuz zamanlarda diyeyim ben size. Benim de canım çok sıkılıyor. Sizin de canınızın sıkıldığına eminim. Zaten inanılmaz derecede bir psikolojik baskı altındayız. Hani normalde evden çıkma, yani normalde her gün çıkan bir insandım evet, ama hani normalde çıkmayan bir insan için bu çok da abes bir durum olarak kaçmasa da evden çıkmama durumu adı altında olduğu zaman insan gerçekten bir psikolojik baskıya giriyor. O baskı beni yitip bitiriyor zaten ki ben her gün dışarı çıkan bir insanım, geberiyorum evde, düşünün. O yüzden bana bol bol video önerisi yapın ki ben de onları çekmeye çalışayım. Şu an aklımda olanlardan Netflix film önerileri var ve dizi önerileri var. Bunları çekeceğim. Başka önerileriniz varsa bunları aşağıda bekliyorum. Bu arada hani kitap hakkındaki görüşlerinizi de lütfen aşağıya yazmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna ve hala da abone değilseniz abone olmayı da unutmazsanız çok sevinirim. Kocaman kocaman öpüyorum sizi. Bir sonraki videoda umarım ki daha heyecan ve daha mutlu dolu, böyle nefret ettiğim şeyler olmadan görüşmek üzere.